Arkadaşlar merhaba. İlk sahibinden bir tane Golf bulduk şu otoparkta duran. Bunu ben daha önceden baktım. Anlaşamamıştık bayanla. Şimdi eşimle tekrar geldim. <laughs> Güzel bir pazarlık yapacağız. Bakalım anlaşabilirsek inşallah. Arabayı almayı düşünüyoruz. Araç 2004 model otomatik 188 binde ilk sahibinden. Çok temiz, çok güzel bir araba ama işte inşallah fiyatta anlaşabilirsek alacağız. Arabayı bakarken de zaten video çekeceğim. Şimdi aracın boyasına bakıyoruz. Sadece bir sol çamurlukla sol arka, sol ön çamurlukla sol arka çamurlukta bir boya gördük. Onun dışında bir boya yok. Çok güzel. Aracın solu çok güzel de sağında bayağı bir ezik ve çizikler var.
Ne? Bagajı büyük.
Bagajı büyük, evet. Bagajı güzel.
Hı hı.
Stepnesi falan kullanılmamış.
Bu
İçi de çok güzel de tavanı sarkmış. Bir de kapı döşemeleri sarkmış. Şöyle aracın şu direksiyonu falan çok güzel ya. Pütürleri duruyor. Şu koltuklar falan temizlenince çok güzel olur. Bunlar da şu hastalık. Şunlar sarkıyor. Bir de tavan. Maalesef tavan sarkmış. Şurayı da gösterelim mi? Şurada bir şey var. Boya var. Bu parça boya var.
Siz hiç çalıştırmamış.
Şurada çamurlukta, o çamurlukta da yarım boya var. Şimdi bakalım pazarlık aşamasına.
Bana anlattı da bu arada dün kendi arabamı almıştı diye.
Ya o zaman geldik de işte şey yapmamıştık tam.
Evet, evet.
Öyle yürürüne falan hiç bakmamıştık. Dıştan öyle bakmıştık da çalıştırıp bir aha.
Siz çalıştırın, kullanın isterseniz, bilmiyorum. Burası bomboş.
Şurada şöyle bir şey yapsam, şanzımanına baksam şeyin içinde yeter.
Tabii tabii. Tabii tabii.
<clears throat> Şimdi araca binip bir şanzımanını denememiz lazım. Bu otomatik şanzımanlar birazcık Golf'lerde sıkıntı olabiliyor. Hadi bismillah bakalım şanzımanın. İlk zaten şöyle ayağımız frendeyken R'ye taktım mı vuruntu yok. Çok güzel. Hiç vuruntu yok. Zaten vuruntu varsa sıkıntıdır. Bakın. Hiç vuruntu yok. Şimdi bir de şeyini deneyelim. Doldurmasını deneyelim. Şimdi frenden ayağımızı çekince aracın doldurması da çok güzel. Vallahi araba çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. İnşallah anlaşırsak. Ya bayan birazcık tok satıcı. O yüzden. Şimdi aracı D'ye taktık. Ayağımızı frenden çektiğimiz anda araba kendinden hareket ediyor. Doldurması da güzel şanzıman. Aslında bir yola çıkıp şöyle 1 2 3 vitesleri denemek lazım ama şanzımanın iyi olduğunu ben anlıyorum arkadaşlar. Çok fazla otomatik araçla haşır neşir olduğum için şanzıman da şeyde vites geçişinde sıkıntı olmaz. Çünkü olsa zaten böyle vitese taktığınızda da olur. Vallahi çok güzel ya. Şimdi klimasını falan deneyeceğiz. Şöyle koltukları falan temizlenince çok güzel olur ya. Şimdi yola çıkıp denemek lazım ama bayana da onu teklif edemem. Buralar zaten her yer kalabalık. Ama araba gerçekten nadir bulunacak. 2004 ama gerçekten çok çok temiz bir araba. Şimdi klimasını bir açalım bakalım. Gayet güzel, soğuklu. Aynen. Şu ekran falan da çok güzel ya. Bunlar da arıza olabiliyor ekranlarda ama bunun ekranı parlak. Çok güzel. Uzun zamandır peşinde olduğumuz bir Golf var. 2004 model otomatik vites 188 binde ilk sahibinden üniversite hocası bayandan aldık arkadaşlar. Çok uzun süre bu aracı almak için peşinde koştuk. Sonunda aracımızı aldık. Şimdi şöyle gösterelim. Bu araca uzun süredir temizlik yapılmamış gibi görünüyor. Şöyle koltukları da açık renk. Bayağı bir kötü durumda. Şöyle halıları falan da göstereyim.
Şimdi koltukların açık renk olması benim için daha iyi aslında. Çünkü bu koltukları temizlediğimiz zaman çok gösteriyor. Çok gösterişli oluyor. Koyu renk siyah olsa mesela arabada lacivert olduğu için bu kadar güzel gözükmez. Şöyle. Bu da çok orijinal servis bakımlı bir araç. 2004 Golf videomuz var şeyde, kanalda. Onu izlediniz mi bilmiyorum ama o da ilk sahibinden, bayandan almıştık. O da çok orijinaldi. O da böyle bayağı yapılacak işleri vardı. Onun işlerini yaptık, bitirdik. Şimdi bunun da yapılacak işleri var. Mesela şu kapı kolları. Aynı bunda da sarkma yapmış. Bunlar da hastalık. Bunları muhtemelen değiştireceğiz. Kendimiz yapacağız. Bir de bunda ekstradan tavan sarkmış şöyle. En korktuğum şey arkadaşlar. Bunun şeyi çok zor. Bunu da ben kendim değiştireceğim. Bunları yaparken hepsinin tek tek ayrıntılı sökme, takma, döşeme yapma videolarını falan tek tek hepsini size çekeceğim. Bu aracın işi çok uzun. Şimdi bu araca yapacaklarımı söyleyeyim. Tavanı söyledik, kapı döşemelerini söyledik. Ondan sonra şu teyipte tuşlarında çok ufak deformasyon var ama ben bu teybi değiştireceğim arkadaşlar. Yine orijinal teybini takacağım. Şey takmayacağım. Böyle multimedya falan takmayacağım. Çünkü ben böyle orijinal araçlarda her şeyin orijinal olmasını istiyorum. Mümkün olduğu kadar tabii. Mesela jantlar var, kapak. Onları değiştireceğim. Yine Volkswagen'in kendi çelik jantını takacağım ama şu teybi bence değiştirmeye gerek yok. Orijinal teybini takacağım yine. Bu teybi buldum. Şu tuşları falan gri olanı var. Ondan alacağım. Şu düğme soyulmuş. Bunu söküp soft kaplamaya göndereceğiz. O da kaplanacak. Onun dışında şu kapı kolları boyaları yine soyulmuş. Diğer Golf'teki gibi. Bu kollar temizlenecek. Soyulan boyalar temizlenecek. Belki de boyarız. Bilmiyorum. Onun dışında 15 jant, normal jant var bunda. Kapaklı. Lastikler de iyi değil zaten. Buna ben Volkswagen'in 16 çelik jant lastik takımını buldum. Onları alacağım. Allah izin verirse arabanın ayakkabılarını yenileyeceğiz yani. Onun dışında bu araca boyası gördüğünüz gibi içler acısı durumda. Kirin dışında çok fazla matlaşma da var.
Çizikler vesaire. Kuş pislikleri falan boyanın içine işlemiş. Şöyle göstereyim. Boya çok feci matlaşmış arkadaşlar. Bu boya normalde simli ama boyanın simi gözükmüyor. Öyle bir matlaşmış ki.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me, 'cause I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hear this. Dreams we have don't ever fall away, but we can leave them if we stay the same. And I can do this for another day. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night, forget this. We have a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I